Oo, nerede kaldın Çitlenbik?
Hiç sorma Fikret abi, otobüsü kaçırdım. Taban vayla anca bu kadar oluyor.
Hadi oyalanma, çok kalabalık bu gece.
Yapma ya. Hafta içi biraz rahat ederiz demiştim.
Ne rahatı. Yine iyisin ama yeni garson var. Bütün yük sana kalmayacak.
Pardon. Şunu bağlayabilir misiniz lütfen?
Ne arıyorsun sen burada?
Şu önlüğü bağlar mısın lütfen?
Kendin bağla.
Yardım et, ellerim yetişmiyor.
Senin elin her yere yetişir zengin bey.
Ya hadi ama işte ya, görüyorsun, beceremiyoruz. Ay yavaş yavaş.
Kulübü kapattığın yetmedi, şimdi de satın mı aldın? Canın garsonculuk mu oynamak istedi?
Aşk olsun ama Sezen. Sende hiç çalışana saygı yok mu? İşe girdim işte.
Bir yalan atıyorsun, hiç değilse hakkını ver. Kim bilir ne işler çeviriyorsun. Manyak mısın sen be?
Bunları konuşacak çok zamanımız olacak. Aynı vardiyadayız bugün.
Aleme maymun olmak istiyorsan kendin bilirsin.
İşimiz neyse onu yapacağız. Ne maymunluğu?
O zaman kes tıraşı da servisleri açmaya başlayalım. Ne bakıyorsun? Yürü. Yürü.
Burak'ı da çağırsaydık keşke.
Bırak Allah aşkına abla. Çağırsaydık da gelmezdi zaten.
Niye gelmesin sen de?
Burak nerede, ne yapıyor hiç haberim yok. Acayip kızıyorum.
Kavga mı ettiniz?
Her zaman ediyoruz. Yeni bir şey değil ki. Kulüpte birbirimize girdik en son.
Ama Melekçim ne gerek var kavgaya?
Çok kızdırıyor beni abla, deli ediyor.
Ne yaptı?
Bir gün çok fena tepem atacak.
E ama sen de anlayışlı ol biraz. Burak ters bir çocuk. Ben biliyorum seni, kim bilir nasıl üstüne gidiyorsun.
Niye gitmeyeyim ya? Garson kızlara asılıyor. O hale düştü artık.